Merhaba arkadaşlar, Hırsız vs Polis'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün Atlas çok garip şeyler yaşayacak. Ne olduğu ile ilgili kopya vermeyeyim. Bu arada Sonic kıyafetimi beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Evet, videomuz başlıyor. Video bizi sizi şaşırtabilir. Gerçi ben belki videonun başlığından anlamışsınızdır ama başla. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Frontman geldi. <laughs> Frontman abi. Oyuncular, sıradaki oyununuz videoyu beğenme. Videoyu beğenmeyen oyuncular elenecek. Bir de gelmişken abone olmayı unutmayın.
Bugün Ece ve Örkü ile buluşacağım. Metro ile gelecekler. Onları beklemeliyim. Hey, sen de kimsin?
Ben normalde buraya Salesman abim gelecekti ama başkomutan beni görevlendirdi. Salesman abim ölmüş de. Neyse, kırmızı mı mavi mi? Hadi dakşa oynayıp para kazanalım.
Mavi.
Tamam, aferin. Yapamadın. Sıra bende. Ha, param var mı para?
Yok.
O zaman tokatla ödeyeceksin. Al şunu.
Ah, ne yapıyorsun ya?
Tekrar denemek ister misin?
O olur.
Başarısız. Sıra bende. Ha, param var mı?
Yok.
Yok. Gelsin tokatlar.
Yok mu?
Yapacağım.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam, hadi tekrar dene. İsabet ettiremedin. Tekrar deneme hakkı veriyorum. Al, başarısız. Sıra bende. Atıyorum ve attım.
Oh!
O, bir dakika. Ben de yapamadım. Lan lan lan, bu şikedir lan. İyi, al, sıra sende.
Bismillah.
Atacağım. Hayır, atamayacaksın. Atamadım, evet. Ha ha ha. Sıra bende. Attım. Bir tokat daha.
Aa. Ne yapıyorsun ya?
Hadi eyvallah koçum. Sürekli ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun ya?
Bir daha.
Delirdin mi lan sen?
Bir daha. Olmadı.
Lan olmadısı mı olmadısı yok lan.
Bir daha. <laughs>
İyi yaptın, hadi al paran. Dur, tokat makat atmayacaksın.
Tokat.
Sana para yerine 45.6 milyar won kazanma teklif sunacağım.
Lan ne yapıyorsun?
Kabul eder misin?
Ha, para.
Bu karttaki numarayı ararsan 45.6 milyar won kazanabilirsin.
Oh.
Hem de sadece çocuk oyunları oynayarak. Kabul ediyor musun?
Evet, oyunları çok severim.
Tamam, o zaman numarayı ara.
Teşekkürler.
Durun. Burada bir oyuncu daha alacağız. Oyuncu 3 1000.
Oyunlar için geldim değil mi? Doğru yerdeyim değil mi?
Evet.
Tamam, biniyorum.
Alo. İn. Hı, evet. Evet patron. Geri dönüyorum. Bekleyin beni. Hazırım komutanım. Di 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 din, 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 din.
Neredeyim ben?
Neredeyim ben? Burası neresi?
Ne oluyor burada?
Oyuncular, hepiniz hoş geldiniz. Burada size 6 günde 6 farklı oyun oynatıp yüklü miktarda para vereceğiz.
Bizi kaçırıp buraya getirdin. Size nasıl güveneceğiz?
Bildiğiniz üzere sizinle daha önce bir oyun oynadık. Ve kazandığınızda parayı vermedik, boş ver o kısmını, ama kazandığınızda ödül kazanabileceğiniz bir kart verdik. Yani size olan borcumuzu ödedik. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ayrıca hepinizin çok borcu var. Bu paraya ihtiyacı var.
Peki para ödülü ne kadar?
Böyle yap.
Oyuncular. Bir dakika lan, ne diyeceğimi unuttum. Şimdi oyuncular şöyle. Para ödülü 45.6 milyar won. Para ödülü birazdan göstereceğim kumbarada birikecek. Ama para ödülüyle ilgili daha fazla bilgi istiyorsanız ilk oyun bittiğinde bu bilgileri size vereceğiz. Para ödülü bu kumbarada birikecek. Oyuncular, şimdi lütfen merdivenlerden giderek ilk oyun için hazır. Lütfen gülümseyin. Ding. Lütfen gülümseyin. Ding. Oyuncular, lütfen alanda bekleyin. Oyuncu 67, lütfen alana geç. Oyuncu 67, lütfen alana geç. Oyuncular, ilk oyununuz yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyun başlıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyuncu 324 elendi. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ceyhan hadi.
Oyuncu 76. Oyuncu 89. Oyuncu 321. Oyuncu 896 elendiler. Oyuncular, tekrar ediyorum. Bebek yeşil ışık kırmızı ışık şarkısını bitirdiğinde hareket ederseniz eleneceksiniz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Sıkı tutun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Son 10, 9, 8. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Süre doldu. Oyuncu 16, oyuncu 72, oyuncu 15, oyuncu 24 elendiler.
Ne oluyor?
Oyuncular, sıradaki oyununuz şeker kalıbı. Size verilen şekerleri süre bitmeden çıkarmalısınız. Oyuncular, sıradaki oyununuz şeker kalıbı. Şekeri kırmadan çıkarmalısınız. Oyuncu 3, şekerin.
Ne? Şemsiye mi?
Hı? Oyuncu 3 elendi. Oyuncu 3 ölü. Bir dakika. Ama ben bu çocuğu vuramam. Bu çocuk o polis. Hayır, hayır. Gözünü kapat. Yaşamak istiyorsan gözünü kapat. Güzel. Oyuncu 3'ü tabuta taşıyın hemen. Oyuncu 3'ü tabuta taşıyın. Numara 3. Oyuncu 3'ü eleyemezsiniz. Numara 3 benimle gel.
Ben de burası nasıl? Ne oluyor? Burası nasıl peki?
Bu Squid Game'in ana gemilerinden. Atlas. Beni hatırladın mı? Benim o hırsız.
Seni var ya.
Aa! Ama dur, bir şeyin farkında değilsin. Eğer beni öldürürsen o gardiyanlar tarafından öldürüleceksin. Bana mecbursun ufaklık. Güzel. Şimdi gidiyoruz Alanya'ya. Bu sırada Alanya'da.
Ben Alanya'ya geldim ama Atlas'ı bulamıyorum. Atlas evinde yok. O gemi sesi miydi?
Ece. Biz buradayız. Evet, ben hırsız sinirli olduğunu biliyorum. Ama beni öldürmemen için bir sebebim var. Atlas'ın hayatını kurtardım. Aa! Aa!